Geldik. Yeni başlayan bir yavru ekesi kuşu var. Antrenman veriyor. Onu da hep beraber izleyeceğiz. Neler yapar, neler eder. Burada biraz kuşçular çok. O yüzden teke kuş uçumu biraz zor ama bakalım nasip kısmet neler yapar, neler eder. Hep beraber göreceğiz inşallah. Şu an kuşumuz havada. Ama hayvanda kapatmalar falan güzel. Orada da bir tane çıkarttı maşallah diyeceğiz. Bu gök öbürünün herhalde değil mi? Evet, bizim kuşumuz uçuyor. <clears throat> Paylaşım ve beğeni yapalım arkadaşlar. Artık yayınlarımız kaldığı yerden devam edecek. Orada patlattı kendini maşallah. İzlemeye devam. Kapı kapı gezmeye devam. Pazar günü canlı yayınımız var. Öbürü de oradan patlayacaktı. Şu an kuşumuz havada, bakalım. Beğeni ve paylaşım yapmayı ihmal etmeyelim değerli dostlarım. Burada biraz kuşçular çok. Teke kuş uçumu zor ama yine de ne alıyoruz ne ediyoruz hep beraber dostlarımız izlesin. Şöyle bakın, etraf hep kuşçu arkadaşlar. Maşallah kapattı oradan.
Ben o bebeleri oraya alıştırıyorum da yarın bir gün babam gelip oraya oturur. Sen yarrağı yersin mesela söyleyeyim.
Baban. Baba en iyi arkadaşım baba.
<laughs> Yarrağı bak.
Kuşların hepsi o tarafa gitti. Sorma senin yüzünden.
Ama gezmesi falan güzel İsmail maşallah hayvanın.
Ee,
Eğer kuş olmasın şu etrafta hayvan güzel hareketler çıkartır yani. Arkadaşlar bir yarım saattir uçuyor kuşumuz. Maşallah kapatmaları görebiliyorsanız hayvanın geçişleri güzel. Aleykümselam Umut, hoş geldin kardeşim benim. Kuşumuz havada. Dostlarımızla beraber şöyle bakalım neler yapar neler eder.
Oğuz.
Umut ne yapıyorsun Umut? İsmail kardeşimizin de emeğine sağlık arkadaşlar. Emekçi kardeşlerimiz, besleyici arkadaşlarımız, dostlarımız. Dediğimiz gibi her zaman geçerli kapıları gezmeye devam ediyoruz. İddialı kapılardayız. Teke kuş uçumu burada zor ama yine de olabildiği kadarını izleyeceğiz. Pazar akşamı yayınımız olacak. Allah izin verirse haftaya pazar canlı yayınımız başlıyor arkadaşlar. Kaldığımız yerde devam edeceğiz.
İyi Umut, bizde de yaramaz bir şey yok abi. Ma işte gezmeye başladık. Sezonu açtık tekrarına. Gezmesi falan hayvanın güzel. Kapatmaları güzel, hoşuma gitti. Maşallah. Tam yere oturmuyor değil mi İsmail daha?
Oturuyor oturuyor.
Oturuyor mu yere?
Oturuyor, oturuyor.
He?
Yani 3 metreden falan alıyor.
3 metrelerden alıyor.
Alıyor 3 metreden alıyor.
Kaç kuşçu var burada?
Var bir 16 tane var.
16 kuşçu var değil mi?
Aynen 16 kuş var. Burada kuş başlatmak çok zor ya.
Maşallah. 16 kuşçunun arasında gerçekten teke kuş uçurmak da biraz zor. Gerçi teke uçması biraz zor ama baya baya zor. Bu hayvan sakin bir yerde uçsun daha güzel hareketler yapar ha. Dibe kadar sokulur, kilitlenip gelir.
İsmail bu işi biliyor.
Aynen. Doğru. Ama bu sporu yapıyoruz. Ali.
<laughs> Aynen.
Ta evimiz nerede, ta buraya kuş uçurmaya geliyor.
Ha, karşıdan geliyor bak.
Yok insan var ya, çok güzel olur.
O yine biraz sonra o tırtlamaya başladı. Onun muhtemelen sol kanadında bir sıkıntı var Gök'ün.
Aha patladı.
Oradan aldı kendini. Maşallah diyoruz arkadaşlar. Yeni yeni başlayan güzel bir kirli perçem dişiydi değil mi?
Aynen.
Kirli perçem dişi. Atma gezme mükemmel. Dostlar beğeni ve paylaşım yapmayı ihmal etmeyin. Hayvanın gerçekten atmaları çok güzel bakın. Çok güzel kapatıyor hayvan. Her zaman söylüyoruz, gözümüzle gördüğümüz kuşları dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Haftaya pazar 21.00'da Allah izin verirse YouTube yayınımıza geçiş yapacağız. İddialı kuşlarla huzurunuzda olacağız arkadaşlar. Takip eden dostlarımız her zaman kazanacak dediğimiz gibi. İsmail kaç yıldan beri bu kuş işiyle uğraşıyor kardeşim?
14-15 senedir ya.
Efendim?
Daha fazla 20 senedir uğraşıyor.
Hemen hemen 20 sene var değil mi?
Aynen.
Gerçekten İsmail kardeşimiz arkadaşlar çok iddialı kuşlar uçurdu Mamak Boğaziçi tarafında. Bilindik bir kardeşimiz, pek ekranların karşısına çıkmayı pek sevmez. Bizim hatırımızı kırmadı sağ olsun.
Aynen. Senin gibi ben ne anlarım diyorum. İki lafla bir araya getirip söylüyorum.
Neresi şimdi?
O gök. O inişe gidiyor bak.
Neresi şimdi? Neresi?
O inecek şimdi.
Çok
Evet arkadaşlar, bizim kuşumuz karşıdan kapattı geliyor.
Dur bak silahı ben şu şey alayım da geleyim bak.
Tamam. Şuradan geç Soner.
Maşallah.
Geliyorum ben.
Kapatmaları çok güzel hayvanın. Bir de şu karşıdan bir sokulsa yere. Beğeni ve paylaşım yapalım dostlar. Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Dediğimiz gibi her zaman emekçinin kalbine devam ediyoruz. Kapı kapı gezmeye başladık. İddialı kuşlar, gözümüzle izlediğimiz kuşları dostlarımıza sunmaya devam edeceğiz. Sizlerden tek ricam beğeni ve paylaşım yapalım. Pazar akşam 21.00'da çok iddialı ve üst seviye kuşlar tezgahımızda olacak. Uçan kuşlar ağırlıklı huzurunuzda olacağız. Değerli abim ve kardeşlerim. Her zaman söylüyorum, Ankara içerisinde uçan kuş olan dostlarım çağırsın beni. İyi kuşa ben hakkını veririm. Bunu her zaman söylüyorum. Yayında da söylüyorum. Ankara içerisinde olan dostlarımız çağırsın. Ben gelirim. Hakkını verir alırım o kuş. Ya zararına karına veririm tezgahta. O benim bileceğim bir iş. Alan eşim dostum uçursun. Benim mantığım odur. Kumruyu kuş zannettim lan dedim. Ne güzel. Bak kapattı geliyor diyecektim ha. Bayağı kuşçu var ama. Nerede şimdi? Yukarıda mı? Ha, karşıda. O değil. O bizim kuş mu?
O değil, o değil. Akşam gelen bak.
O değil. Bizim kuş şurada. Ha.
Tamam, aynen işte.
Kafamızın üstünde geziyor. Bayağı kuş var arkadaşlar. Çözümleyemiyorum. 5-6 tane kuşçu ayrı ayrı yerlerde. Hayvan yine o kadar kuşun arasında yine kendini göstertiyor. Hava kuş cümbüşü maşallah İsmail.
Aynen. Burada çok kuş var.
Vallahi 16 tane kuşçunun arasında gerçekten emeğine sağlık yani bu kadar kuşun arasında bu kuşa böyle emek verip başlatmak da marifet.
Sen de gel zaten.
Gel buraya. Gezmesi falan hayvanın çok güzel. Bu kuş eğer sakin bir yerde uçsun, gerçekten çok başarılı işler yapar. Çünkü hayvanda kapatma, atma, gezme her şey mevcut. Arkadaşlar seri ve pratik, seri ve pratik bir şekilde girişleri var. Güzel ama yeni başlamasına rağmen bu da kuş, değil mi?
Aynen abi. İyi. Atışlar falan güzel abi.
Çekebildiğimiz kadarını çekiyoruz bakalım. Tam nerelerden geliyor hayvan maşallah. Nerede bizim kuş? Hava kuş cümbüş arkadaşlar. Olabildiği kadarına bakmaya çalışıyoruz. Kaç dakika uçuyor maksimum?
Uçar 2, 1,5-2 saat uçar. Kuş var ya daha çok uçar belki yani.
O kadar saatini dolduruyor yani.
Evet. Daha yeni yeni donduruyor. Bir şey de değil yani. Kış boyu yatan hayvan. Peki anam şu kalkmaz iyi. O da kalkmaz herhalde salak.
Geldi. Evet, yakalayabildik mi bilemiyorum ama o kadar kuşun arasında hayvan ne yapsın arkadaşlar. Tam 16 tane kuşçu var dedim değil mi?
Aynen 16 tane kuş var.
Vallahi emeğine sağlık kardeşim benim. Bu hayvan eğer sakin bir yerde uçsun tek başına gerçekten icraatlı işler yapar. Gezmeleri falan da güzel bak.
Hmm. Bugün bir de pazar.
Şu an var ya.
Herkes evde.
Şu an bir tane kuş uçmasın örnek veriyorum. Bu hayvanı gel bir izle. Tadından yenmez o kuş. Yani çok güzel sokulur yere. Keyif verir. Baksana tam nerelerde geziyor hayvan maşallah.
Uçar ya.
Nazı geliyor.
He?
Öyle mi?
Kılıç gibi geliyor maşallah. Bazen alamıyorum ama ben arkadaşlar telefon ekranı bazen yakalayamıyorum. Ben gördüğümü söylüyorum. Kuşlar şu an farklı bir memlekete doğru gidiyor. Maşallah tam nereleri geziyor ya. Şöyle bakın arkadaşlar. Farklı farklı kuşlar var ama hava kuş cümbüşü. Bizim kuşumuz en üstteki. Bizim kuşumuz üstteki, evet. Yüksekte gezen. Maşallah. Arkadaşlar bu kapıdan da birkaç tane kuş sahiplendik. Bu kapıdan da birkaç tane kuş sahiplendik şu an. Sağ olsun kardeşimiz bize güzellik yaptı. Onları da pazar akşam yayınımıza çıkacak. Takip eden abi kardeşlerimiz dediğimiz gibi arkadaşlar kazanacak. Emekçi kapılarını gezmeye devam ediyoruz. Bildiğimizi gözümüzle izlediğimizde eşimize dostumuza rahat bir şekilde sunabiliyoruz maşallah. Hayvan güzel geldi bak. Bir saniye, telefon çalma. Çalma çalma çalma. Tüh, kaçırdım hayvanı. Evet, gir lan gir lan, girecek daha. Girecekti, giremedi. Kardeşim arama yapma, canlı yayındayım. Kurban oldum. Talihsizlik. Sokulacak. Evet, beğeni ve paylaşım yapalım değerli dostlar. Arama da gelmese iyiydi. Şu an artık telefon müziği dinleyeceğiniz ama idare edin. Bir saniyenizi alalım. Kimmiş? Gezmeleri falan çok güzel hayvanlar arkadaşlar. Sokulmaları da güzel. Ama havada bayağı kuş olduğu için hayvana da bir şey diyemiyorum.
Şu an bir 9 tane çıkarttı. Hemen hemen. Tabi onları biz çekimi alamadık ama yayın açmak sonradan aklıma geldi. Gelişlere bak maşallah. Hayvan çok güzel geliyor. Gir oradan. Aferin sana. Yürü şimdi. Yürü. Aferin yürü. Aferin sana kızım. Evet arkadaşlar, telefonu bir cevaplayalım arkadaşlar. 2 dakika hemen yayında kalın, geliyorum. Evet değerli dostlar. Maşallah. Kendi kendine kalktı. O makasla kanat verseler uçacak. Ama güzeldi. Daha iki güzel. Çok iyi değil mi?
Aynen abi. Aynen. Burada yakalayamadın değil mi?
Güzeldi. Onu yakaladım.
Yakaladın mı?
Tabii. Tam yakalanacak videodu zaten. Yoksa bütün emekler boş yani. Eyüp kardeşim hoş geldin.
Ne ki?
Kardeşimiz geldi, güzel bir kirli izliyoruz.
Kirli işi.
Çekil.
Şöyle gel şöyle.
Hangi kirlisin?
Şey. İsmail.
Aleykümselam amca, hoş geldin.
Alay mı diyorsun?
Senin mi bu abi?
Alabilirim.
Burada sen mi uçuruyorsun?
He abi.
Senin kuşlara da bakarız daha sonra. Var mı sende de uçan?
Ne uçuruyorsunuz ki? Zaten benim kuş uçuruyorum zaten.
İsmail'le beraber besliyorsun o zaman sen.
Evet abi. Ne ne?
İsmail arkada. Şarjımız azalıyor arkadaşlar. Yayınımızı sonlandırıyoruz. Takipte kalan kazanıyor diyoruz. Pazar akşamı canlı yayınımız var. Takip eden dostlarımız kazanacak. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum.